To Mobile Legends!
Hop. Baba Gord'u çektik, yolumuza baktık. Hadi hadi hadi. Şimdi rakipte kim var?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Cecilion, XBGG, Kufrası, Roger, Ixia.
Smash them! Deployed.
Ixia bir korkuttu reis. Sülman Çakır diyor Ixia. Cecilion sakin ol ve sakin ol. O nasıl bir kostüm lan? Oğlum bu kostümle ilk defa oynuyorum he.
Launch attack!
Oy baba yarı can.
First blood. Ally has been slain. Ally has been slain.
İyi oynadık be. Bence iyiydi. Yani fena değildi Fatih Efendi. Chat bu arada like atmayı unutmayalım.
An enemy has been slain.
Bu kadar mana gidiyor muydu ya Gord'da? Uzun zaman oldu oynamayalı. Tabii kitap almadığımız için. Doğru dur bey, şey yenilemeden mana yenileyelim de.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Kafasına bir şapalak indirdim onun. Ama ben bir base'e gitsem güzel olacak. Onun avradını. Korktum dayı, gelme öyle. Kafasına bir tane indirdik, güzel. Ne diyor Onur abi, bari chatten selam söyle videoyu izleyenlere. Doğru, tamam. Yayında videoyu kaydettiğimiz için chat'in selamı varmış size arkadaşlar. Her akşam sizi yayına davet ediyorlar. Eğer bu videoyu izliyorsan akşamları canlı yayınımıza da katılmayı unutma. Ha, beğeni atmayı da unutma. Abone değilsen abone de ol. Tabii sonra sen de mal, ben geliyorum. <laughs> Tabii efendim, başka isteğiniz? Aa cana bak. Link? Ya Link.
The enemy has slain the turtle.
Abi adamların canı görüyorsun değil mi? Bak.
Slain.
Olan bana oldu. Allah ya var ya şu takım.
An enemy has been.
Çok yoruluyorum ya. Vallahi çok yoruluyorum ya. Ama Yüce Rabbim size de beyin vermiş. Kullanın. Adam geliyor oradan kule altına giriyor. Hiç kimse yanımda yok abi. Bir HP bırakıyorum Kufra'yı, kimse yok. Yakışıyor mu abi? Gord oynuyoruz.
Ally has been slain.
Ha, Fatih de gitti sattı. Tek başına öldü orada.
Olmadı Gord.
Stop pissing me off, or I'll destroy.
Alırsan Gord. Neydi? Olursun Zort. Ama biz bunları zortlatma peşindeyiz arkadaşlar.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Link oradan çıkar. Sen beni bekle, geldim. Abi Link kurban olayım. Gör artık, gör gör, yalvarırım gör. Gör artık gör. Link niye bunu yapıyorsun kankam ya?
An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Bir HP kaçtı yine Roger. Az önce Kufra, şimdi Roger. Vallahi işimiz var ya. X'ye doğru geçelim.
You have slain.
Bak bu kadar ya, bu kadar ya, bu kadar ya. Destek ya. Destekleyin beni.
Launch attack.
Kanka beni sadece Roger'dan koru, gerisinin kulağına kibrit suyu.
Imagination is the driving force of the energy.
Launch attack.
Güzel kaldırdın.
Enemy rampage. An enemy has been slain. Enemy rampage. An enemy has been slain.
Aga Roger'ın HP şaka mı? Adamlar çok iyi kaçmaya başladı yine ya. Oho, selamun aleyküm Çikobelt abim. Ne o Chico Beauty mi? Ne o Beauty? Celbeti'ymiş. Güzel atladı ama. Sağ tarafta kanka. Aldın onu, bir anda aldın onu. Baba koyduk şatı, devam et. Daha dur, bunlar iyi günleri, daha dur. Hadi gidelim. Dur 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 dur. Tamam sen git, ben geliyorum. Bak bunlar görüş yok ha. Cici orada, onu görüyorum da Kufra da orada bir yerdeydi. Gitti, nereye gitti? Aha buradaymış bak.
Enemy has been slain.
Hayır. Aga bu Cecilion'da bir tuhaflık seziyorum. Bak Ling'e bak. Ling gene yok. Bak yine yok. Yine yok. Kankam gör bizi, gör gör. Kurban olayım. Bizimle oynasan orada ben ulti kesmek zorunda kalmam ya.
Spree.
Çok da güzel 3 kilo alır, Turtle'a da alırız yani. Gör bizi, yeter ki bizi gör ya.
Mystic magic is so wonderful.
Oy. Ama ne yapayım? Yani bir görse orada hasarı bir tamamlasa, o vurduğum noktaya bir ulti atsa. Oradayım Fatih, dayan. Dayanamadın. Tamam kaçtı, ona yapacak bir şey yok. Seni ne yapıyorsun yavrum, ne yapıyorsun yavrum?
Destroyed. An ally has been slain.
Ama elimizde güzel fırsatlar varken bunları değerlendirmemiz lazım ya. Bunu değerlendirmeyince oyun çok uzuyor, alakasız yerlere gidiyor.
Killing spree.
Sırf sadece o iki pozisyonda Ling yanımızda olsaydı rakip çok ölüm alıp dağılacaktı. Güzel olacaktı. Olsun, NT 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 abi, NT abi. Ama adam samimi söylüyor moruk.
I'm not a monster. I'm a demon.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Ama ben de samimi söylüyorum. İtemlerin çıksın hepinizde tek.
Your team destroyed a turret. Mega kill.
Sırf şu karambol killerden çok öndeler.
Down.
Al abi hemen burayı topuklayalım, geliyorlar.
Pissing me off, or I'll destroy you.
Attım ona bir tane. Gelemez o.
Destroyed a turret. Our turret is under attack.
Heh, gör kankam o kufrayı. İşte bu ya.
Slain.
Bu kanka biz de azaltalım, sen gel kes. Ben bak bu maçta kill'de gözüm yok. Yeter ki adamlar bir can böyle 5 HP kaçmasın.
An enemy has been slain.
<laughs> Ursula Corberó. <laughs> Ne demek kanka Ursula Corbero? Hangi animenin idiot karakteri? Öyle bir şey mi yani? Ben bilmiyorum da. Öyle bir şey mi var yani?
Enemy has been slain. Double kill. Ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain.
Baba hadi bakayım. İşte Atlas keyfi. Kankam sal Blue.
Team destroyed the turret.
Sal kankam Blue. Adamsın sen, adam adam. Sen adamsın. Bizi birkaç dakika daha önce görseydim var ya, çok ekstra adam olacaktım be kardeşim. Olsun ama en azından oynuyor. Bir de öyle düşünelim. Ya hiç oynamasaydı? En azından biliyor, kill alıyor.
Ally has Lord.
Satmıyor, fidlemiyor, mis gibi. Tamam, bu maç win abi. Yaz bize bir win yaz oradan. Okkalı bir win. Kufra sövecek birazdan bana. Adamı sürekli Q tutturuyorum moruk. Oğlum ne darlıyor kule altı be.
Your team destroyed the turret.
Güzel yakaladım Fatih de.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down. Mega kill. Enemy double kill. Shut down.
Yapma be.
Kill. You have slain.
<laughs> Yakmaya öldü adam.
Your team destroyed a turret.
Adam yakmaya gitti usta. 6 asistim var. Nasıl? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şey söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Süleyman Çakır'ın kemikleri sızladı.
Enemy rampage. Killing spree. Ally has been slain.
Ah ona bir tane vurabilseydim. Oğlum ne yaktım be. Yaktın ciğerimi. Abi sınırsız skill atıyorsun. Mana gitmiyor. Aslında bak burada hasara dönebilirim artık ya. Biraz bu kadar manayı tutmanın bir mantığı yok. Early'yi atlattık. Kitabı satıp bir ekstra hasar daha dizebilirim oraya ya. Güzel olabilir.
Shut down.
Ursula La Casa de Papel'deyken Tokyo abi. Ha, onun ismi mi? Ameni mi Tokyo.
An ally has slain Lord.
Fast and Furious. Neredesin lan Fatih Efendi? Peşindeyim gel. Şimdi dilek fenerimi de alayım. Kitabı satar abi bir şey alırız. Kutsal. Veririz kutsalı, veririz kutsalı. Hadi ya 150 can ne be. Tam ucundan vurmuştum bile biliyor musun? Görüş sıfır. Sülfü abim orada.
An enemy has been slain. Double kill.
Süleyman abi.
Ally has been slain.
Süleyman abi isyan ediyor. Bunda parlak mı var? Aynen. Parlak almış moruk bu. Buna bir hemen adaleti sağlayalım. Hemen hemen adaleti sağlayalım. Aga be. Cecilion'a yazık oldu. Uçarken öldü adam. Girme lan o kadar dibime. Kilitlendin.
Killing spree.
Kessin onu.
Double kill. Shut down.
Adamlar var ya şu an bana bir koyacak.
Brace yourself.
9 asistim var, şaka mı bu? Şimdi Reis Blue tazeliyor. Güzel. Sağ tarafı açalım Fatih. Oraya bir skill atalım, hemen buraya vuralım. Bir tane de sen vur.
Or I'll destroy.
<laughs> Oy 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 oy. Bir tane skill attım kaçtım, bye.
An enemy has been slain.
Oğlum ben niye hiç kill alamıyorum ya? Adamlar kaçtı. Bak gene alamadım. Bunu alayım. Bunu da alamadım. Alabildiğim tek şey başı oldu. <laughs> Olmadı. Killsiz bir oyun oynadık arkadaşlar. Şöyle bir 20 kill alsaydım çok iyiydi. 9-0 almışım ya. MVP olacakmışım lan neredeyse. 14 asiste. Vurduğum hasara bak abi. 84k hasar. Herkesten çok hasar vurmuşum. %53 takım savaş oranı. En çok takım savaş oranı da bende. Olmadı. Biraz daha killi güzel olabilirdi ama like attınız şu an.